Kalbin cilası Allah'ı zikretmektir diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ı zikredeceğiz, kalbi cilalayacağız. Demek ki kalbi pas tutturmuş durum oluyor ki cilaya ihtiyaç duyuyor. Veyahut da cilayı vurmazsan paslanma durumu oluyor. Onun için Allah'ı zikrederek kalbi paslanmadıysa paslanmaktan korumak, paslandıysa pasını gidermek lazım. Rabbimiz Mutaffifin suresinde Estaizu billah bismillah kella bel râne alâ kulûbihim, kalpleri paslandı onların diyor. Paslandı onların kalpleri. Demek ki kalp pas tutuyor. Cilalayacağız ki onu, o pas gelmesin, varsa gitsin. Neden cilalamamız lazım? Kalbin kuvvetini hissedebilmek için. Kalbin kuvvetini hissedeceksin ki imanın en uç noktasına, en zirvesine çıkabileceksin. Müslümanın kalbi çok geniştir. Ama hakiki mümin, hakiki Müslümandan bahsediyoruz. Sultan Bayezid-i Bestami Hazretleri dünyanı müminin kalbine koysan diyor, düşse içerisinde dünyaya bir ufak taş attın mı nasıl bulamazsın? Dünyayı müminin kalbinde öyle bulamazsın diyor. Müminin kalbi öyledir. Ama hangi müminin kalbi öyledir? Allah'a bağlı müminin kalbi öyledir. Dünya sevgisini kalbinden çıkartmış müminin kalbi öyledir. Zikrullah'a aşina olmuş müminin kalbi öyledir. Aşina olmuş, zikrin kalbine yerleşmiş olanı ne dedi Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri? Sen zikre başladığın zaman başka bir şeyi akla getirmeye çalışsan bile getiremezsin. Zikrin kalbe yerleştiğinin alameti budur. Böyle olduğu vakitte işte içimizdeki sırlara doğru bir nurani yayılış olur. Olduktan sonra ayetlerin manası tam tecelli bulur. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bazı Fevatih-ü Süver dediğimiz Elif, Lam, Mim gibi kelimelerin manalarını anlatmışlar da diyor ki yolun büyükleri velayet dairesine girdiği zaman kul işte o zaman bunların manaları açılır. Çoğu bilinmeyen şeylerin manaları o dem açılır yani. İşte kalbimizi cilalamamız lazım, Allah'a doğru döndürmemiz lazım. Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri çok güzel bir noktadan yanaşmışlar. Nedir o? Evlatlarımızı okutalım okutalım diyorlar. Bakın çok ince bir yerden çok harika bir giriş yapıyor şeyhimiz. İyi dinleyin. Evlat okusun, evlat okusun. Sanat, ziraat, bunlarla ilgilenen yok diyor. Hepsi çocukları götürsünler okusun. Okusun da bu diyor çocukların hepsini okula verin diye bize aşılayan algı bizim okullarımızı dinsiz yapan algıdır. Bizim okullarımızda Allah öğretilmiyor ki çocukları okula gönderelim diye böyle bir şeref duyarak bunu yapalım yani. Okullarımıza Allahsız bir sistem getirdiler. Maymundan türediği vesaire bir sürü din dersi dedikleri içerisindeki dini öğreticiler bile sapkın çıktı çokları yani. Böyle bir sistemin içerisine koyuyorlar. Ondan sonra da okutun çocukları okutun. Okutun derken de Müslümanlardan derlerse ya hayır ben okutmayacağım çocuğumu ziraata sanata vereceğim diyene de bir de dediler ki sen ilk ayeti bilmiyor musun? İlk ayet oku demiyor mu? Bir de yani düşünün Allah'ı öğretmeyen yapıda okumaya Allah'ın ayetiyle insanları göndermeye çalıştılar. Böyle bir yapı oldu. Oku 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 nereye kadar? Oku diyorsun, okuyan çocukların hepsine soruyorsun ne olacağım belli değil. Ziraat sahası boş kaldı. Sanat sahası boş kaldı. Çırak yok. Kalfa yok. Ustalar tükeniyor. Ziraatçı yok. O sahalar boşaldığı vakitte ne oldu? Yahudi tabii onların hepsini eline aldı. Kendi üretti, kendi yaptı, hepsine hükmetti. Sonra biz de dert yandık. Ya işte bize GDO'lu ürünler veriliyor, şöyle ürünler veriliyor, böyle. <laughs> Niye onlardan alıyorsun ki ürününü? Senin verimli toprağın yok mu? Sen yetiştiremiyor musun? Sen yapamıyor musun? Adam kurmuş nizamını seni kandırmak, seni bozmak için hepsi üretmiş. Onu da sana satıyor ha. Kendi de yemiyor onu yani. Böyle böyle bozmuşlar bizleri yani. Ziraata giden yok, sanata giden yok. Çocuk okula gitsin, okula gitmiyorsa evde otursun. Dışarı çıkıyorsa dışarısı çok beter. Evin içi de beter ama. Evde de adam olmuyor ki. Annesine babasına asi bir evlat yetişiyor. Annesini babasını köle gibi kullanan bir evlat yetişiyor. Bu iyi mi oldu bu çocuk şimdi? Bunun gibi daha nice nice şeyler. Velhasıl kalbin cilası Allah'ı zikretmektir. Subhanahu ve Teala. Rabbimizi zikredeceğiz. Zikrettikçe ne olacak? Cilalanacak, parlayacak, cam gibi olacak artık önündeki. O zaman ilerileri görebilecek kalbin. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Ondan sonra bakacaksın şükreden olmuş, hamd eden olmuş, ihlasla yürüyen ibadetkar olmuş, Rabbini bilen tanıyan olmuş, ilahi lütuflara eren olmuş. Öyle olmadığı vakitte nankör oluyor, şükürsüz oluyor, Rabbini tanımayan, bilmeyen oluyor. Şu anki topluluk gibi yani.